55 yaşında, 55 yıl evvel dikilmiş buraya. Maddi yönden değil de manevi yönden değerli olduğu için bu şekilde daha iyi olacağını düşündük. İnşallah kazasız belasız bugün Türkiye'nin en büyük ağaç taşıma operasyonunu bitireceğiz. Bir daire <laughs> maliyeti oldu diyelim. Yaklaşık 400-450 bin lira gibi bir maliyeti oldu. Ama bizim için değerli bir, güzel bir operasyon olmuş oldu.
Aydın Vinç grubun bir projesi vardı. O proje üzerinde sizlere bilgi vermek istiyorum. Net medya olarak izlediğimiz bu proje özellikle Aydın Vinç'in Bursa'daki Yeşile Saygı çerçevesinde güzel bir çalışmasını, bilgisini vereceğiz şu anda. Bursa'da <clears throat> önemli bir yeri olan ve Türkiye'nin önemli bir yeri olan Aydın Vinç Grup, Türkiye'nin en büyük projelerine imza atmış, ilklere imza atmış bir firma. Proje bazında baktığımızda. Bursa'da Atış Yapı İnşaat'ın yapımını sürdürdüğü, üstlendiği 500 metrekarelik inşaat alanı üzerinde 61 metrekarelik yeşil alan ve 110.100 daire otel alışveriş merkezinin müzenin bulunduğu dev projede 70 yaşındaki bir selvi ağacının taşınması söz konusu oldu. Bu ağacın taşınması tabii ki en önemlisi yeşile saygı anlamına baktığımızda hem Atış grubun yöneticileri tarafından böyle bir ağacın başka bir alana, tespit edilen alana nakledilmesi önemliydi. Bu da tabii 100 tonluk bir ağaç sonuç itibariyle. Bu ağacın da ilk başta bu proje içerisinde dahili söz konusu oldu. <clears throat> Tabii Aydın Vinç Mühendislik Departmanı'nda çalışma anında gerekli keşif ve incelemelerde bulunuldu. Bu Aydın Vinç grubunun yapmış olduğu bu keşif ve yapılan proje değerlendirmesi sonucunda tabii ki bu çok önemli. Titizlikle bir çalışma, hesaplamalar, özellikle ağacın zarar görmemesi, taşınan yerinde yeniden yaşayacak mı, yaşamayacak mı, onun bilgi ve bilgileri dahil olmak üzere. Ayrıca ağacın zemininde zarar görmeden ayrılması, denge unsurları, hava şartları, kısacası ağacın zarar görmeden emniyetli bir şekilde kaldırılıp taşınmasına ilgili tüm hesaplamalar Aydın Vinç grubun teknik ekibi tarafından Atış Yapı İnşaat'a bir proje bazında ilk başta sunuldu. Yaklaşık 100 kişi 5 vardiya olarak bu ağacın taşınma operasyonu başladı. Ağacın dikilmesi ve 100 kişinin 5 vardiya çalışması sonuç itibariyle önemli bir operasyon ve hem atış yapı yöneticilerini burada kutlamak gerekiyor. Çünkü çevreye vermiş oldukları saygıdan dolayı. Ayrıca bu ağacın yetkilinin vermiş olduğu bilgide içimiz el vermedi demesi, işte yaşatılmasını istedik demesi aslında çok manidar, çok güzel bir olay. Biz atış yapı yöneticilerine bu operasyonu 5 vardiya 100 kişiyle çalışan Aydın Vinç Grup Mühendislik Proje firmasına ve onun ekip başındaki Bekir Aydın'a ve onun bu ekibin arkasında olan tüm arkadaşlara Net Medya olarak da teşekkür ediyoruz.